Başlıyor. Cristiano Icardi. Mario Icardi. Mario Icardi koşuyor. Mario Icardi. Mario Icardi vurdu ve gol! Mario Icardi. Neymar Junior. Neymar. Neymar koşuyor. Neymar da top. Neymar. Neymar vurdu ve gol. Neymar. Muslera topa vuruyor. Muslera. Muslera vurdu. Henry'e. Henry Ramos'a. Sergio Ramos. Ramos. Ramos kaleciye fake attı. Ramos vurdu ve gol. Sergio Ramos. Ronaldinho. Ronaldinho. Cristiano Ronaldo. Cristiano Ronaldo. Ronaldo. Sergio Ramos. Ramos Icardi'ye. Icardi vurdu ve gol. Mario Icardi. Roberto Carlos. Roberto Carlos. Lionel Messi. Lionel Messi. Bukayo Saka. Bukayo Saka. Bukayo Saka vurdu ve gol. Bukayo Saka. Ronaldinho. Ronaldinho. Ronaldinho vurdu. Kahn tuttu. Oliver Kahn vuruyor. Oliver Kahn vurdu. Ramos koşuyor. Ramos kaptı topu. Sergio Ramos. Ramos. Ramos vurdu. Ve gol. Sergio Ramos. Maç bitmiştir. Hadi bay bay.